Ulugazi, Kale ve Sait Bey mahalleleriyle birlikte katılım sayısının yüksek olduğu iftar programında konuşan İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, "Şu sokaktaki görüntünün güzelliğine bakın, burada komşuları bir araya getirdik" dedi.
Kim var burada? Devletin üst düzey yöneticileri var. Bürokratı burada, amiri burada, memuru burada, işçisi burada, köylüsü burada. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, ihtiyarıyla hep bir aradayız. Zaten Ramazan'ın güzelliği de bu. İnsanlarımızı bir araya getirmek suretiyle birlik, beraberlik, kardeşlik, sevgi, saygı ortamını oluşturmak niyetiyle bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz.
İftar programının sonrasında Ulugazi Camii'nde İlkadım Belediyesi tarafından düzenlenen Mustafa Özşimşekler Hoca Efendi'nin konuşmacı olduğu sohbet programına katılan Başkan Tok, sohbeti vatandaşlarla bir arada dikkatlice dinledi.
Demek ki sizde iş var. Rabbim bütün vaazları, bütün sohbetleri, bütün ayetleri, hadisleri duyduğunuz gibi bu şekilde amel etmek nasip eylesin inşallah.
İlkadım Belediyesi tarafından teravih namazının ardından camiden çıkan cami cemaatine Ramazan ayının güzelliklerini hatırlatmak ve yaşatmak için Osmanlı dönemine ait özel kıyafetli şerbetçi tarafından Ramazan şerbeti dağıtıldı.